Teşekkürler.
Buyurun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bizim ihtiyar daha gelmemiş anlaşılan. Dükkanı biz açacağız öyle görünüyor.
Dün de işe gitmedin. Kovacak bu adam seni kızım.
Aman beni kovsa ne yapacak?
Hmm.
Sanki sırada bir sürü adam bekliyor. Kim anlaşabilir onunla benden başka? E gelsene.
Yok, ben gelmeyeceğim.
Nereye gidiyorsun ki? Hastaneye mi yoksa? Ayvaz'a mı uğrayacaksın?
Yok ya, ne hastanesi? İşim var benim.
Kız bana bak, neler çeviriyorsun sen? Ne işin var?
Hadi görüşürüz. Doktor işini unutma.
Alev, dursana.
Hadi bay bay.
Sen bir şeyler çeviriyorsun ama dur bakalım.
Alev? Bir merhaba demek yok mu?
Seni böyle birden karşımda görünce... Nasılsın Kemal?
Nasıl olmalıyım sence? Gittiğini öğrenince çılgına döndüm. Hele bir de çiftliğe gelip...
Çiftliğe mi geldin sen?
Geldim. Seni alacaktım. Planım buydu. Orada zorla tutulduğunu düşünmüştüm. Ama... Meğer... Oynadın mı benimle ha? Evli olduğunu gizleyip benimle eğlendin mi? Sonra arkamdan çok gülmüşsündür eminim.
Kemal, canımı acıtıyorsun, bırak.
Bana bir açıklama borçlusun. Konuş.
Ne dememi bekliyorsun? Zorla evlendirildim. Mecbur bırakıldım. Kaçtım. Kaçınca da sana sığındım. Hiçbir şey planlamadım. Ama sen?
Susma. Konuşsana. Sana aptal gibi aşık olduğumu söylesene.
Kemal, ben sana kötülük yapmak ister miyim? Seni üzmek ister miyim?
Tek bir cevap istiyorum senden. Beni sevmedin mi? Ha? Sen de benim gibi hissetmedin mi?
Kemal, benden sana hayır gelmez. Ben seni sadece üzerim. Unut beni.
Günaydın Doğan Bey.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın.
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 Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Efendim bir misafiriniz var.
Kimmiş?
İçeri aldım efendim, Alev Hanım. Alev Çakıroğlu. Burada olmadığınızı söyledim ama ısrar etti.
Tamam tamam, önemli değil.
Merhaba. Şaşırdın mı beni görünce?
Şaşkınlığım seni ilk gördüğüm gün başladı.
Dolaşmaya çıkmıştım, bir uğrayayım dedim. Yolumun üstü diye.
Yoksa beni görmek için bahane mi yaratıyorsun?
Ben hiçbir şey için bahane aramam. Hala tanıyamadın mı beni?
Burayı nereden biliyorsun?
Lafa bak. Senin fabrikanı bilmeyen mi var? Dışarıdan büyük görünürdü ama içerisi daha da büyükmüş. Kasabadaki herkes burada çalışmak için can atardı. Konuştun mu fabrikanın müdürüyle?
Bekledim bekledim, konuşamadım. Ama araya Osman abiyi soktum. Bugün yarın haber gelecek. Meraklanma.
Of of! Bugün yarın, bugün yarın. Ömrünü balık kasası taşıyarak geçirmeyeceksin herhalde. Balıkçı karısı mı olacağım ben? Fabrikaya kapağı atamazsan ortada kalırız.
Ne oldu? Neden durdun?
Hiç. Ben kalkayım artık.
Gitme. Biraz daha kal.
Gözleme de yapayım mı yavrum, ister misin?
Yok nineciğim yok. Doydum zaten.
Ömer. Yok mu daha biri? Ha?
Kim yok mu?
Hadi. Anlamazlığa gelme. Gelin görmek isterim artık oğlum. Torunumun çocuğunu kucağıma almak isterim.
Ne evliliği, ne torunu nineciğim ya. Daha yapacak bir sürü şeyim var. Daha çok zaman var evlenmek için.
Ne zamanı varmış? Hem ne yapacakmışsın da bir kız bulacak kadar vaktin yok.
Önümüzde koca bir ihale var. Doğan Bey'den alınacak topraklarımız var. Oraya büyük bir fabrika kurma hayalimiz var.
Hı.
Bunlar daha, daha önemli evlenmekten nine.
Babanı bu topraklar yüzünden kaybettim. O da dinlemediydi beni. Eğer, eğer bu topraklar seni de yutarsa, seni de alırsa benden, kendimi de içine kor her yanı yakarım.
Nine dursana.
Günaydın nineciğim.
Hoş geldiniz Kemal Bey.
Hoş bulduk Ömer. Nesi var?
Yok bir şey, bana kızdı biraz. Buyurun siz. Buyurun. Bir çay için. Kahvaltı ettiniz mi?
Sağ ol Ömer. Kahvaltı ettim ben. Bugün diğer çiftçilerle toplantımız var. Nerede buluşacağız?
Buraya gelecekler, meraklanmayın. Haberiniz var mı olanlardan?
Ne oldu ki?
Doğan Çakıroğlu iyice zayıflamaya başladı. Yanındakiler tek tek ayrılıp bize katılıyor.
İşte bu iyi haber. Diğerlerini de kendi etrafımıza çekmeliyiz. İyice yalnız kalmalı Doğan. Yapayalnız.